Bir gün patronuna sinirlenen Hasan, ona ders vermek amacıyla şirketin tuvaletine yerleşmeye karar verdi.
Allah aşkına gel bizde kal.
Ancak burası sadece bir tabut kadar. Hasan eline balyozunu alıp her şeyi söktü ve yenilemeye başladı. Yatak iskeleti için alüminyum kaplı çelikleri kaynakladı ve Necmi Usta'nın vidalarıyla duvara
Necmi Usta bıktı artık. Necmi Usta'nın tek müşterisi. Necmi Usta zengin oldu.
monteledi. Ayaklık takarak biraz yükseltti. Çevre dostu ahşapla kaplayarak bir yatak altı
Hasan'ın neden bikini var?
dolabı oluşturdu. Üstüne rahat bir şilte attı, artık rahatça uyuyabilir. Minderlerle kapladı ve hareket edebilen bir yatak masası ekledi. Bu çok kullanışlı masada hem işlerini halledebilir hem de yemeğini yiyebilir. Başucuna asılı bir gardırop ekledi, üste mevsimlik yorganlar, büyük bölümde günlük kıyafetlerini saklar. Komodine favori kitaplarını ve projeksiyonunu ekledi. Bir prizle telefonunu kolayca şarj edebilir. Yatağın yanına tezgah yaparak altına çamaşır makinesi ekledi. Üstüne lavabo için yer açtı ve indüksiyonlu ocak ekledi. Aynalı bir asma dolap ekleyerek imza dansını yaptı. Alttaki açık raflarda baharatlarını saklar. Su tankını duvara gizledi ve asma klozet taktı. Bir duş başlığıyla temizlenip keyfine bakabilir. Havalandırma sistemi biriken buharı dağıtır ve bu alanı cam bölmeyle ayırdı. Bir projeksiyonla film gecelerinin tadına varabilir. Ve Hasan'ın evi hazır. Hasan'ın en çılgın hikayeleri ve tasarımları için bizi
Maşallah duvardan geçiyor.
takip etmeyi unutmayın.